Bilgisayar karşısında nasıl oturmalıyız? Öncelikle bu pandemi döneminde uzun süre bilgisayar başında oturabiliriz ve evimizden uzaktan eğitim derslerimize katılırken bilgisayar başında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları çok iyi bilmeliyiz. Şimdi başlayalım. Sandalye boyu masaya göre ayarlanmalı. Şurada da gördüğümüz gibi sandalyemizin boyunu güzelce ayarlayıp masaya ona göre yaklaştırmalıyız, boyumuza göre. Sandalye sırtımızı desteklemeli, vücudumuzu dik tutmalıdır. Aynen bu şekilde. Sandalyemizin sırtlığı çok geriye doğru yatık olmamalı. Çünkü biz masada bilgisayarın karşısında oturuyoruz, koltukta oturmuyoruz. Bunlara dikkat etmeliyiz ve vücudumuz dik bir pozisyonda olmalı. Ayaklar yere düz basmalı. Yere yetişmeyen ayakların altına minder konularak desteklenmeli. Mutlaka ayaklarımız basmalı. Ayaklarımız askıda kalıp burada sandalyenin altına doğru uzatmak ya da masanın altına doğru uzatmak yanlış bir oturuş şekli. Ayaklarımız yere düz basmalı. Ekran tam olarak yüzün karşısında ve düz olmalı. Şurada gördüğünüz gibi ekranımız tam yüzümüzün karşısında ve düz bir pozisyonda. Ekranımız yüzümüzün hizasından çok yukarıda ya da çok aşağıda olmamalı. Eğer bu şekilde olursa bizim boynumuzun ağrımasına sebep olur. Klavye kolların doksan derece şekilde durabileceği hizaya getirilmeli. Yani şu sandalyemizi ayarladıktan sonra sandalyemizi masaya doğru yaklaştırırsak kollarımız şu şekilde doksan derecelik bir açıyla durursa çok daha rahat olur ve kullanılması daha kolay olur. Ekranın görüş uzaklığı elli ile yetmiş santimetre arasında olmalı. Bunu tabii bir cetvelle ölçemeyiz her gün. Yaklaşık bir kol boyu mesafede bir mesafe olmalı ekranla gözlerimiz arasında. Bir kol boyu. Kolunuzu ekrana doğru uzattığınız zaman artık o mesafeyi ölçmüş olursunuz. Ve bu bizim göz sağlığımız için çok önemli. Boş zamanlarımızı bilgisayar başında geçirmiyoruz. Çocuklar bu dönemde çok bilgisayar başında oturabiliriz. Derslerimiz sürekli uzaktan eğitim derslerimize katılmak için veya ders haricinde ekstradan ders çalışmak için, araştırma yapmak için, oyun oynamak için bir sürü zaman harcayabiliriz bilgisayar başında. Ama siz yine de boş zamanlarınızı bilgisayar başında geçirmemeye dikkat edin. Ve ders aralarında mutlaka yerimizden kalkıp beş dakika en az hareket edin. Ve böylelikle vücudumuzdaki kan akışı düzenli bir hale gelsin.
Kullandığınız odayı sık sık havalandırın. Çünkü uzun süre aynı odada kalırsanız oradaki oksijeni tüketmiş olursunuz ve havasız kalır. Daha sağlıklı bir yer olması için sık sık odanızı havalandırın.